Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bu seferlikte güzel bir videoya karşınızdayım gençler. Gençler, bugünkü videomuzda sizlerle beraber çok güzel bir hileyle karşınızdayım gençler. Bütün serverlarda çalışan ve ban yedirtmeyen efsane ee, tıklama hilesini göstereceğim gençler. Yani diğer adıyla makroyu göstereceğim ve ban yedirtmiyor gençler. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz ama son oyuncuda makro on altı G P S üstü makro olduğu için onu tespit ediyor. Siz de onu on beş G P S yaparak girebiliyorsunuz. İstiyorsanız hemen şey yapalım. Şimdi makro programımız bu. Bunu nasıl yapacağız ilk önce? Burada yardımcı tuşlar var. Burada hangi şeylerde çalıştığını görüyorsunuz. Ee, yerde. Burada da tuşlar var. Şimdi auto clicker var burada. Buna tıklıyoruz. Burada off diyor. Bunu açmak için şurada auto clicker'a tıklıyoruz. On oluyor burası. Biz bunu on beşte e, on iki ile on dört C P S arası yapalım. Tamam. Gençler bakın. Şimdi bunu alıyorum. Sizin tek yapmanız gereken, hemen şöyle yapayım. Sadece bir kere saldırı tuşuna basmak. Gördüğünüz gibi oluyor. Ama bu yavaş. Ben bunu biraz daha hızlandırmak istiyorum de, diyorsunuz. on beşte on dört yapıyoruz bunu veya on üç. Ondan sonra geliyoruz oraya. Gördüğünüz gibi on dört C P S. Şimdi burada jitter var. Bu ne alaka? Titreşim bu. Şöyle. Bu ne işe yarıyor gençler? Videolarda açabiliyorsunuz makro. Sanki siz yapıyormuş gibi jitter yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ondan sonra özelleştir var. Burada M S hızı var. Bununla oynamayın. Ondan sonra burada oyun var. Buraya Minecraft yazabilirsiniz veya ee, son lan son oyuncu yazın. Tamam, bu kadar. Artık tek yapmanız gereken bunu sağ alta almak, back to game demek ve gördüğünüz gibi sınırsız şekilde Makro yapmak. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Bakalım ilk parttan nasıl bir video olacak. Şimdi makro ile bile oynayamıyorsun, salak mal falan diyebilirsiniz ama oynayamıyorum çünkü. Çünkü aylar oldu yani. Haf aylar, haftalar değil, aylar oldu yani. P P ile Skywars'a girmeyeli çok uzun süredir. Yapacak bir şey yok. Şu Sampur'u yetişir mi ok? Ah ne belanı. Yani öyle yol ben de yaparım ama yapmayacağım yani şimdi. Bu arada bu yaparım konusunda ciddiyim. Hop abi. Evet, ilk elden güzel bir ölüşle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ikinci partla devam ediyoruz. Arada e, makro tespit edildi diyor ama bende bende on x tuş var şeyde. Ondan dolayı diyor. Hemen şöyle alalım. Şunu atalım. Arkadaşlar bu arada makro basmayın yani. Adamların hakkına giriyorsunuz. Bundan sonra ben şey yaptıktan sonra da ee, yetkililere gönderip banlatabilirsiniz yani sunucudan. Hiç sıkıntı yoktur. Sampur. Gençler şimdi bana şey ee, sen neden basıyorsun dedin diyeceksiniz. Ben sadece size ha bir de şey oluyor. Bu ee, basılı tutarken şey oluyor ya gençler. Makro yapıyor ya. Öyleyken şey yaparsanız, jitter yaparsanız yine de öyle şey yapıyor. Ee, şöyle girelim şuna. Şu girelim ne ya? Ağzına sıçayım. Evet arkadaşlar, ee, Skywars'tan bıktım. O yüzden buna geçtim. Bakalım bunda nasıl olacakmış. Abi ben kitleri ayarlamadım mı? Vallahi ayarlamamışım. Bakın gençler bakın. Adam dokunamıyor, görüyor musunuz? Bakın. Bak bak. Abi adamın dokunması imkansız ya. Vallahi billahi imkansız arkadaşlar. Hadi bir el daha girelim. Bir el daha derecesiz girelim. Lan.
Evet gençler, Skywars'tan sıkıldım ve ee, aga ben az önceki bölümün şeyini söylüyorum yine ya. Gençler kusura bakmayın, az önceki bölümdeydim zannettim kendimi direkt. İkinci parttayız şu anda. Aga bak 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 şimdi bak bak. Bak adam bana dokunamıyor, görüyorsunuz, bak bak. Bak aga. Aga yani bu acizliktir, pişmanlıktır yani. Bir el daha atacağım arkadaşlar, çok zevkli geldi. Şöyle. Aga bu sürekli şey yapan ne ya? Ne olta aga bu? Vallahi bıkıyorum ben şu şu P P'ye oltadan bıktım ya. Vallahi bıktım. Neyse arkadaşlar bugünlük Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.